Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yatağın içini gösteren bir şeyi tanıtacağım.
Merhaba arkadaşlar.
İlk öncelikle şuraya bir tane ray alacağız. Yanına bir tane vagon alacağız. Rayı şuranın altına koyacağız. Sonra şuraya koyacağız. Kenarlarını bir blokla kapatacağız. Ondan sonra Right'ın üstüne bastığımızda böyle bir görüntü olacak. Bu ilk gizemdi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Egemen Erdal Erdoğan'ın kardeşi Defne Erdağ'ın kardeşiyim. Bir tane daha küçük kardeşi var. Bebek. Adı Eslem Eylül Erdoğan.
İkinci gizemi de size göstereyim. Slime bloklarını şuraya halı üstüne dizeceksiniz. Böylelikle trambolin yapabilirsiniz. Ondan sonra Minecraft aslında yaratıcılığımızı gösteriyor. Bunu herkes bilir.
Beslenme.
Burada arkadaşlar size bir şey gösterecektim. Bakın burada yosunlardan oluşan şöyle bir şeyler varsa, ağaçların üstü soyulmuşsa Herobrine olabilir. Herobrine tabutu falan çıkarsa o da olabilir.